İnsansız askeri araç ve ekipmanlarla geleceğin hava, kara ve denizdeki yeni nesil orduları da şekilleniyor. Bir zamanlar sadece film sahnelerinde yer alan teknolojiler, şimdilerde ise bir bir hayata geçirilirken sahadaki dengeler de tümden değişiyor. Bu yönde gündeme gelen sürü İHA'ların şimdi de kara versiyonu üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dijital birliğinde yer alacak ...robot asker Barkan'ı aldı. İnsansız teknolojilerde atılım üstüne atılım yapan Türk savunma şirketleri... ...TSK'nın gelecekteki dijital ordularını da ete kemiğe göründürüyor. Bu kapsamda yerli ve milli teknolojiler geliştiren şirketlerden biri de Havelsan robotik ve insansız araçlar üzerine de çalışmalar yürüten Habersan, kara araçları sürüş kitiyle başlattığı çalışmasının ise çerçevesini genişletti. Şirket bu çalışmalar kapsamında orta sınıf birinci seviye insansız kara araçlarında da ciddi mesafe kat etti. Şirketin bir süredir üzerinde çalıştığı dijital birlik konseptinde kullanılmak üzere geliştirilen silahlı insansız kara aracı Barkan yakın zamanda sahaya çıkacak. Araç orta sınıf birinci seviye insansız kara aracı olarak silahlı keşif ve gözetleme yapabilmek, sahadaki unsurlara destek verebilmek amacıyla geliştirildi. Yaklaşık 500 kilogram ağırlığa sahip olan Barkan'a silah olaraksa Aselsan'ın uzaktan komutalı stabilize silah sistemi entegre edildi. Bunun yanı sıra araçtaki birçok haberleşme cihazıyla uzaktan kontrol, çepeçevre görüş yeteneği ve operatöre geniş bir görüş imkanı da sunuluyor. Firma Barkan'dan sonra ağır sınıf diye tabir edilen özellikle otonom ve robotik insansız kara araçları üzerine çalışmalar yapmayı da hedefliyor. Barkan'ın ilk saha denemelerini ise Ağustos ayına kadar başlanması planlanıyor sahadan gelecek verilere göre araçlar üzerinde bir takım değişiklikler de yapılabilecek ve bu şekilde yıl sonuna doğru sahada göreve hazır hale getirilecek. Yürütülen çalışmalarla insansız hava ve kara araçları ortak görev yapabilir noktaya da geldi. TSK'nın robot askeri Barkan, sahada bulut altı insansız hava araçlarıyla ortak görev yapabilecek. Haversa'nın bu çalışmaları güvenlik güçlerinin dijital birlik kabiliyetini güçlendirecek. Barkan'la ana hedefse bağımsız sürü algoritmalarıyla platformların ortak görev yapmasını sağlamak olarak ifade ediliyor. İnsansız kara araçları, bulut altı insansız hava araçlarıyla birlikte ya da bunlara ilave diğer dronlarla ortak görev yapabilecek ya da sürü görevinde bulunabilecek. Bu sistemlerle gerektiğinde insansız deniz araçlarıyla ortak görev planlaması da yapılabilecek. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki etkinliği artacak şirket Dijital Birliğin Robot Askeri Barkan'ı müşterek harekat yapabilmesi için de yapay zeka teknolojileri geliştirmeye devam ediyor. Bu sayede gelecekte Barkan'ın arazide hedeflere karşı komut almadan müdahale etmesinin de önü açılmış olacak. Öte yandan Barkan, TÜBİTAK SAGE bünyesinde çalışmaları yürütülen akıllı silah ha sisteminin de en etkin üyelerinden biri olacak. İnsansız hava, kara ve deniz araçları, füzeler, savunma sistemleri, uçak ve helikopterleri birbirine entegre edecek sistemde mühimmatlar ve mühimmatları yönlendiren platformlar birbirleriyle haberleşerek ortak görev icra edebilecek gelecekte harp sahasının ağ merkezli bir yapıda olacağını ve bu yapı içerisinde insansız sistemlerin önemli bir rolü olacağını vurgulayan uzmanlar, Türkiye'nin bu yönde attığı adımın savunmada çok kritik bir eşik olduğunun altını çiziyor.